Herkese merhaba. Bugün iki bin yirmide okuduğum ve sevdiğim dokuz tane kitabı göstereceğim size. Neden dokuz tane olduğuna dair benim de fikrim yok gerçekten. Videoyu çekmeden önce kitaplığıma şöyle bir baktım ve dokuz tane kitap seçebildim. Hani on olması için veya on beş olması için de zoraki bir şeyler eklemek istemedim. Ee, o yüzden böyle dokuz tane kitaptan bahsedeceğim. Ee, iki bin yirmide şöyle bir nasıl bir okuma ritmim varmış, yani okumamdan memnun muyum diye konuşacak olursak eğer çok memnun değilim. iki bin yirmide okuduğum, e, kitap sayısından diyeyim açıkçası elli yedi tane kitap okudum. E, yani bu memnun olmama sebebim şundan dolayı, yani karşılaştırırsam diğer yıllarla bir önceki gün, bir önceki yıl yanlış hatırlamıyorsam seksen küsur tane kitap okumuştum. Ve genelde o civarlarda okuyordum zaten ama bu yıl böyle bir düştü. Yani lisedeki gibi herhalde okuyamıyorum artık üniversitedeyken. Ama, e, yine de bu beni çok olumsuz etkilediğini düşünmüyorum. Çünkü artık daha nitelikli kitaplar okuduğumu hissediyorum. Yani kendimi karşılaştırırsam yıllara göre daha iyi kitaplar okuduğumu düşünüyorum. O yüzden memnunum. Şimdi size göstereceğim kitapları hiçbir şekilde sıraya koymadım. Yani böyle en sevdiğimden en az sevdiğime doğru tarzı bir sıralama yapmadım. Tamamıyla rastgele buradan buraya dizdim. Buradan alacağım ve o şekilde göstereceğim. O yüzden, e, bu kitapları bir şekilde karşılaştırmadım yani birbirleriyle. İlk olarak da John Berger'ın, e, Hoşbeş kitabından bahsetmek istiyorum. E, John Berger m, hem yazarlık hem de sanat eleştirmenliği yapan, aynı zamanda sanatçı olan birisi. E, ben de kendisini biliyordum ama bu yıl hani kitaplarıyla tanışma fırsatı buldum ve diğer kitabından da bahsedeceğim. E, Hoşbeş kitabı daha çok böyle deneme tarzında bir kitaptı. Ama, e, hani, hani daha çok evet hani edebi bir deneme de yazıyor aynı zamanda ama hani biraz, e, kendi mesleğine, hani sanatçılığından da bu resme veya diğer sanat dallarıyla olan ilgisine de, e, alabiliyoruz o denemelerden. Yani sadece böyle, e, edebi bir betimleme yapmıyor kendisi. Mesleğinin de izlerini görüyoruz. Benim de bu yüzden ayrı bir hoşuma gitti zaten. Çünkü ben genelde böyle, e, deneme kitapları, hikaye kitapları çok ısınamayabiliyorum bölük bölük olduğu için. Ama hani kendimin de ilgili olduğu bir şeyden izler gördüğüm için kitapta, e, hani bu tarz kitapları karşılaştırmam gerekirse bu benim hani en çok böyle içimin sinerek, yani daha çok zevk alarak okuduğum bir kitap oldu. Aynı zamanda kitabın içinde, e, yazarın, e, kendisine ait veya sanırım burada hepsi kendisine ait, başka, e, sanatçılara da ait olan böyle, e, bazı çizimler, e, fotoğraflar da var sanırım ve resimler var. Şu şekilde göstermem gerekirse Böyle kitabın ara ara içine yerleştirilmiş bunlar. Bunlar da hoş ayrıntılardı bence. Bir sonraki kitap da Dublörün Dilemması. Aslında ben bu kitabı lisedeyken okumuştum ama bu yıl e, Türkçe yüz bir dersi aldığım için e, sunum yapmam gerekiyordu ve ben yine bu kitabı seçtim ve tekrar okudum ve gerçekten tekrar aynı zevkle demeyeyim, daha çok zevk aldım kitaptan. E, zaten böyle pek çok şey unutmuşum gibi olmuş. Bir de kurgusu biraz karışık bir kitap olduğu için e, yani tekrardan okumak iyi geldi açıkçası. Pek çok şeyi unuttuğumu fark ettirdi bana tekrar okumak. Ya kurgusu karışık derken şunu demek istiyorum aslında. Zaman arasında, olaylar arasında, kişiler arasında böyle çok fazla geçiş varmış gibi kitapta. Bir noktada böyle insanı yorabiliyor. Ama hani bu kitabın hani yoruculuğunun verdiği o his de güzel. Çünkü hani zaten kitabın içinde sürekli bir koşturmaca var. Hani okuyucuyu da o koşturmanın peşinden götürdüğünü hissedebiliyorsunuz o yüzden. Dublörün Dilemması benim gerçekten okuduğum böyle en ilginç kitaplardan birisi olabilir Türk Edebiyatı'nda özellikle. Ya konu başlıkları, yani her bölümün başlığı var ve o başlıklar bile hani birbirinden farklı, böyle hani çok üzerine düşünülerek seçilmiş gibi bir havası var. Ve e, aynı zamanda çok ilginç karakterler var. Kitabın konusundan bahsetmem gerekirse e, Nuh Tufan bizim ana karakterimiz ve albino hastası. E, Kendisi, kendine has pek çok özelliği taşıyor diğer pek çok karakterimiz gibi. E, Ve böyle isimlerde de böyle kelime oyunları yapılmış. Yani Nuh Tufan gibi. Bunun böyle birkaç örneğini görebiliyoruz kitapta. Yani böyle üzerine düşünülmüş karakterler olduğunu anlayabiliyorsunuz kitaptan. Nuh Tufan'ın arkadaşı insanları klonlamanın, kopyalamanın bir yolunu buluyor. İşte bunu maske ve çiple yapıyorlar. Ve bu bunu öğrendikten sonra da bunu bir işe çevirmeye çalışıyorlar. İşe çevirdiklerinde Ferruh Ferman isimli bir iş adamıyla işbirliği yapmaları gerekiyor ve Nuh Tufan artık Ferruh Ferman'ın hayatını bazen onun yerine yaşaması gerekiyor. Ve hani buradan yola çıkılarak bir hikaye oluşturulmuş. İçerisinde Nuh Tufan'ın geçmişine dair, diğer karakterlerin geçmişine dair hani bazı öyküler de oluşuyor ve bunlar gerçekten e, ilginç öyküler. Benim hani okumaktan zevk aldığım öyküler. Sadece bazen böyle takip edemiyor gibi hissettim kendimi. Ama böyle mesela kitabın içinde bazen hani şey olur ya, bir kitabı yorum yaparken bazı şeylerin alakasız olduğunu hissedersiniz kitapta. Ama hani ben bu bazı alakasızlıkları hissettiğimde tam tersi bu durum benim hoşuma gitti. Mesela böyle e, pek çok alakasız şeyle ilgili e, ihtimaller sıralanmış. İşte tam şuradayken başınıza şunun gelme ihtimali şu kadar da bu kadar tarzı böyle listeler falan yapılmış. Hani böyle alakasız olsa bile ben okumaktan zevk aldım açıkçası. O yüzden bu kitabı kesinlikle öneriyorum. Bir sonraki kitap Hacı Murat kitabı. Ben bunu aslında bu yılın başlarında okumuştum. E, Tolstoy'dan.
Ve e, eklemek isteme sebebim bu listeye böyle yormayan bir klasik olması ve aynı zamanda Kırım Savaşı döneminden bahsediyor ve Tolstoy o dönemde hani o savaşın içinde yer alan bir insan ve hani e, aktardığı şeyler e, daha gerçekçi, yani yaşayan bir insandan e, okumak daha hoş geliyor bana. O yüzden bu kitabı eklemek istedim ve dediğim gibi hani yormayacak bir klasik olduğu için de ayrı olarak önermek istiyorum. Ee, pek yani yılın başlarında da okuduğum için böyle pek çok olayı böyle hani ayrıntıları falan pek hatırlamıyorum ama hani bu açıdan beğendiğim bir kitap olduğu için bu listeye eklemek istedim. Bir sonraki kitap da Görme Biçimleri. Ee, Görme Biçimleri yine John Berger'dan. Ee, bu kitabı e, çok uzun zamandır ben okumak istiyordum ve bu yıl okumak beni mutlu etti. Kitapta böyle e, bazı geçmişten bugüne tartışılan e, sanat konularından bahsediyor. E, John Berger kendi fikirlerini söylüyor bu konular hakkında ve e, sanatın geçmişten günümüze hani hangi amaçlarla kullanıldığını, e, bu amaçların değişme sürecini, değişme sebeplerini ve nasıl değiştiğini gösteren bir kitaptı. Mesela e, birazcık bu fotoğrafçılıkla resim sanatındaki ayrımdan bahsediyor veya e, zamanla sanatın e, reklamcılık sektörüyle nasıl bir ilişki kurduğundan bahsediyor. Bunun gibi pek çok sanata dair ve e, sanatın e, diğer alanlara da alanlarla olan ilişkisini ilişkisini anlatan bir kitaptı yani. O yüzden ben çok zevk alarak okudum ve yine e, Hoşbeş kitabındaki gibi bunun içinde de bu tarz e, görsellerle e, süslenmiş bir kitaptı. O yüzden öneriyorum. Bir sonraki kitap da Kesin İnançlar kitabı. E, bu benim bu yıl okuduğum, yani iki bin yirmide okuduğum son kitaptı ve güzel bir son kitap olduğunu düşünüyorum. Yani bu kitabı sona böyle eklemek böyle tam nokta koydum gibi oldu iki bin yirmi yılına. E, bu kitabı okudum ve gerçekten sevdim. E, çünkü kitle psikolojisini anlatan bir kitaptı. Yani e, insanların neden bir topluluğun içinde bulunmak istediklerini e, veya hangi durumlarda insanların daha kolay bu topluluklara karışabildiğini, hani zayıf anları anlatıyordu ve e, geçmişten, tarihten örnekler vererek bunu açıklıyordu. Hani e, bazı ülkelerden veya bazı diktatör insanlardan örnek veriyordu ve hani e, nasıl insanların üzerinde bir manipülasyon oluşturduğunu ve insanların neden e, bu manipülasyonlara yenik düştüğünü anlatıyordu ve bunun gibi pek çok şeye değiniyordu gerçekten. Ya çok uzun uzun üstüne konuşulabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum ve hani şu an ne desem ben bu kitabı anlatamazmışım gibi hissediyorum.
Ama gerçekten çok sevdiğim bir kitaptı ve e, hani kitaptan ben şöyle bir çıkarım, hani sadece hani evet kitle psikolojisinden bahsediyor ama hani aslında bir yerde bireylere de çok fazla değiniyor kitap. Yani e, şöyle söyleyeyim, hani veya bir topluluk deyince illa bir hani e, milliyet milliyet toplulukları ayırmak değil de hani bir ailenin içinde bile hani o durumu düşündüğünüzde hani anlattığı şeylerin pek çok küçük veya büyük topluluklara uyarlanabildiğini anlıyorsunuz. Böyle anlatırsam gerçekten çok uzun uzun anlatırmışım gibi hissediyorum ben kitabı. Ama hani kesinlikle okumanızı önerdiğim bir kitap benim. Bir sonraki kitap da Eylembilim kitabı. Eylembilim benim Oğuz Atay'dan okuduğum herhalde bir beşinci kitap falan olabilir. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Ee, bu kitap diğer kitaplarına göre böyle biraz daha ilgi çekiciydi benim için. Çünkü e, bu tamamlanmamış bir kitap. Oğuz Atay'ın tamamlayamadığı bir kitap. E, o yüzden daha büyük bir ilgiyle okudum bu kitabı. Ve şöyle, yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir ilginç hikayesi var. Bu kitap aslında daha da az bir şekilde Oğuz Atay'ın kızının elinde bulunuyormuş. Bir gün Oğuz Atay'ın kızına bir kargo geliyor. Kargoda bu kitabın devamı yazıyor. Böyle bir şey vardı. Gerçek mi bilmiyorum ama e, bu kitabı okuduğum sürede araştırdığımda böyle bir şey okuduğumu hatırlıyorum. E, Eylembilim benim sevdiğim bir kitap ve bence Oğuz Atay'ın diğer kitaplarına nazaran biraz daha kolay okunabilir bir kitap olduğunu düşünüyorum. E, aslında o dönemde yazılmış kitaplarla böyle benzer bir konuyu temaya işliyor gibi geldi. Biraz bu aydın sorununa değiniyor veya işte bu üniversitedeki e, kadrola, kadrolaşmaları veya o dönemki işte e, siyasi olayları çok yakından e, inceleme fırsatı sunan bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Ama hani tüm böyle derin meselelerle ilgilenirken hani bir yandan da yormayan bir dile sahip olması benim hoşuma gitti. Ya yormayan derken ben aslında biraz e, bu karşılaştırmayı yine Oğuz Atay'ın kitapları arasında yaparak konuşuyorum yani. Ona nazaran söylüyorum bu cümlelerimi. O yüzden önerdiğim bir kitap olur size. Bir sonraki kitap Delibal. Ben Delibal kitabı gerçekten okuduğumu unutmuşum bu yıl. Ama şöyle tekrar içini açıp baktığımda çok hoşuma gittiğini hatırladım. Hoşuma gitme sebebi şu. Ben e, bu videoda da söylemiştim. Öykü kitaplarına çok böyle ısınamıyor gibi hissediyorum. Ama bunu hepsi için söylemiyorum. Mesela hani Sait Faik'in Havada Bulut kitabını gerçekten sevmiştim öykü kitapları arasında karşılaştırmam gerekirse. E, bu kitabı da sevdim. Çünkü e, içinde böyle öyküler var ama hmm, mesela çok aynı benzer konularda işlenmiş öyküler yok. Mesela distopik bir öykü de var. E, aşk temalı bir öykü de var. Aile temalı bir öykü de var. Hani böyle çok uç örneklerde fantastik öyküler de vardı bu kitapta. O yüzden benim ilgimi çeken bir kitap oldu ve hızlı okuduğum bir kitap oldu gerçekten. Ee, Dediğim gibi böyle distopik tarzda öykülerin de içinde bulunması benim hoşuma giden bir ayrıntıydı. O yüzden bu kitabı seçtim ama e, diyorum ya unutmuşum. Hani böyle bir kitabı bu yıl okuduğumu unutmuşum. E, kitabı böyle elime aldığımda ve birazcık notlarımı okuduğumda kitaba dair böyle aa dedim evet böyle bir kitap vardı ya şu öyküsü de çok güzeldi falan diye aklımdan geçirmiştim. O yüzden önereceğim bir kitap. iki bin yirminin yine Aralık ayında okuduğum, yani sonlarına doğru okuduğum bir kitapta e, İnsanın Fabrika Ayarları birinci kitap Beden kitabı. E, ben bahsetmiştim, Açık Beyin kanalını çok seviyorum. Çok severek takip ediyorum. E, bu kitabı da okudum ve e, gerçekten çok zevk alarak okudum. Yani böyle sürekli altını çizdim bir şeylerin ve e, böyle farkındalık yaratabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum gerçekten. Ve hani okuyorum mesela hemen birilerine bir şeyler anlatmak istiyorum bu kitap hakkında. Mesela atıyorum o gün okudum elli sayfa, altmış sayfa okudum. Hemen onun akşamına böyle birine anlatma ihtiyacı duyuyorum okuduklarımı. Çünkü böyle bazı konularda cidden bir aydınlanma yaşatıyor gibi hissediyorum. Ve ben de hani biyolojiye ilgim olduğu için apayrı bir zevk aldım bu kitaptan. Ya ben kesinlikle bu kitabı öneriyorum. Gerçekten hani ilgisi olmayan insana bile ilgisini canlandırabilir ki bir insanın neden ilgisi olmaz orası da tartışılır. Çünkü tamamıyla kendimize dair bir şeyden bahsediyor bu kitap. Yani biyolojimizden bahsediyor, evrimden bahsediyor. O yüzden gerçekten çok hoşuma gitti. Kesinlikle öneriyorum bu kitabı. Bir sonraki kitapta gelmiş bulundum Edip Cansever'den. Ee, aslında ben çok fazla şiir kitabı okuyan birisi değilim. Ee, bu yıl herhalde toplasam on tane falan şiir kitabı. on tane bile değil. beş altı tane veya yedi sekiz neyse. O kadar hani çok fazla okuyan bir insan değilim şiir kitabı. Ama hani e, bu yıl okuduklarımdan bir tanesini eklemek istedim bu videoya. O da Gelmiş Bulundum kitabı oldu. Ee, çok fazla ben şiir kitapları hakkında nasıl konuşulur bilmiyorum açıkçası. Yani şiir kitabı apayrı bir kişiselmiş gibi geliyor bana. O yüzden çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ama e, zaten Edip Cansever çok bilindik bir yazar ve ben bu kitabı sadece beğendiğimi ve önerdiğimi söylemek istiyorum. Videoyu çektikten sonra fark ettim ki bu yıl sev-, en sevdiğim üç kitaptan birisi olabilecek bir kitaptan bahsetmeyi unutmuşum. Yani aslında dokuz değil on tane kitap göstermiş olacağım. Ee, tekrardan <laughs> fark ettiğimde iki dakika, videoyu çektikten iki dakika sonra fark ettim bu kitaptan bahsetmedim ve hemen tekrar kameranın karşısına geçtim. İnsan Olmak kitabı benim gerçekten böyle aşırı sevdim. Yani kesinlikle öneriyorum bu kitabı. Çok da üstüne vurgulayarak söylüyorum. Kitapta şu hoşuma gitti. Ee, böyle okurken kendimden veya çevremdeki insanlardan hani çok şey gördüm. Mesela bazı şeyleri, bazı sebeplendiremediğim şeyleri sebeplendirebilmemi sağladı kitap. Ee, ve hani kendinle veya çevrenle ilgili bir şeyde bir kitabın veya herhangi bir şeyin farkındalık yaratmasının verdiği böyle bir dank etme olayı benim gerçekten çok hoşuma gidiyor ve hani bunun artık yaşamak böyle gittikçe daha da zorlaşan bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu kitap beni çok etkilemişti. Yani sizi bir birey olarak, sizi ailenin içindeki bir anne, bir baba, bir çocuk olarak, sizi toplumun içindeki e, bir mesela atıyorum bir memur veya daha üst e, kademelerden birisi olarak hani her açıdan hani her konumdan insanı değerlendirdiğini düşünüyorum. Hani çevrenizdeki insanlardan birilerini bulacağınız, kendinizi bulabileceğiniz bir kitap olduğu için ben çok sevdim, çok severek okudum ve mutlaka öneriyorum bu kitabı. Benim önereceğim kitaplar bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yıl siz neler okudunuz veya iki bin yirmide pardon <laughs> iki bin yirmide siz neler okudunuz veya okuduğunuz kitaplardan favorileriniz, bana önerdikleriniz veya diğer insanlara önermek istedikleriniz neler? Aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.